Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Ocak Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Birkaç şirketin haberini sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. İlk haber Çağdaş Cam'ın arkadaşlar. Çağdaş Cam, cam siparişi alınması ile ilgili bir yeni iş ilişkisi haberi var. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz Klimasan, Klima Sanayi ve Ticaret AŞ şirketinden 231 milyon 778 bin TL tutarında cam siparişi almıştır. Teslimatında 2025 yılı sonuna kadar gerçekleştirilmesi beklenmekte. Yeni işin ciroya olumlu etkisinin olması bekleniyormuş. Bu haber bugün saat 19.09'da paylaşıldı. Bir bakalım Çağdaş Cam bugün nasıl fiyatlanmış arkadaşlar. Çağdaş Cam bugün tavan olmuş. %9.9 yükselmiş ve 35 TL 52 kuruştan kapatmış arkadaşlar. En yüksek gördüğü seviye 38.70. Tarih olarak da 3 Ocak 2025'te. Çağdaş Cam'ın faaliyetleri bakımından raporunu inceledim arkadaşlar. Ben bu şirketi beğendim. İnşallah şirketin gelecek dönem hem karlılığı hem de yatırımcılarına güzel kazandırır. Aztek Teknoloji'nin mağaza açılışı ile ilgili bir haberi var. Aztek Teknoloji Ürünleri Ticaret AŞ. Açıklama şöyle: şirketimizin Hilton Mall of İstanbul'daki ikinci yeni mağazasının açılışı için bugün 16.01.2025 kira sözleşmesi imzalanmıştır. Yeni mağazamızda da Aztek Teknoloji'nin distribütörlüğünü yaptığı ürünlerin satışı yapılacak olup bu açılışla beraber toplam mağaza adedimiz 7'ye yükselmiştir. Bir haberde gübre fabrikalarının arkadaşlar. Gübre fabrikaları kayıtlı sermaye tavanı artırımı ile ilgili SPK'ya başvuru yapmış. Başvuru tarihi bugün arkadaşlar 16 Ocak 2025 tarihinde SPK'ya başvurmuş. 1 milyar TL sermaye tavanını artacak şirket. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 1 milyardan 2 milyara çıkacak. Bunun için SPK'ya başvurulmuş. İlgili kurumlardan izinlerin alınmasına ve yapılacak ilk genel kurulda değişikliklerin ortakların onayına sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. Alfa Solar Enerji'nin yeni iş ilişkisi haberi var. Bir gübre fabrikalarına da bakalım. Sonra Alpas'a bakalım arkadaşlar. Gübre fabrikaları bugün nasıl kapatmış? Gübre fabrikaları da bugün %1.9 yükselişte kapatmış arkadaşlar. Şuradaki boşluk hala kapanmadı. Burası 323,5 TL. Ama oraya yaklaşıyor. Gübre fabrikaları şurada Golden Cross olmuş. 200 TL'de Golden Cross olmuş. Şu anda 287 TL'de.
Yani Golden Cross'tan sonra bir miktar düşürmüşler ama sonra yönünü yukarı çevirmiş. Gübre fabrikalarının geçemediği seviyeler şuralar arkadaşlar. 392 TL. Daha önce buralar iki kez test edilmiş ama geçilememiş. Şimdi Alfas'ın bir haberi var. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret AŞ'nin yeni iş ilişkisi haberi. Açıklama şöyle. Şirketimiz ile yurt dışında yerleşik global bir enerji firması arasında güneş panellerinin fason üretimine ilişkin 2025 yılını kapsayan bir anlaşmaya varılmış. Bu anlaşmanın her yıl yenilenmesi planlanmakta olup müşterimiz tarafından yıllık satın alınması planlanan güneş paneli gücü minimum 50 megawatt peak olacakmış arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinde şirketin cirosuna olumlu katkı yapacağı belirtilmiş. Alfas'a bakalım. Alfas haber saat 18.19'da piyasa kapandıktan sonra paylaşılmış. Alfas bugün %3.6 yükselmiş. Alfas'ta Golden Cross'a doğru gidiyor arkadaşlar. Alfas'ta görünüm olumlu. Yani Astor'un grafiğine çok benziyor Alfas. Onu sizlere söyleyeyim. Bakın Alfas yavaş yavaş gidiyor. Yani şu tepelerden geçen tren çizgisi burası yaklaşık işte buralar 59-60. Buralara geçtikten sonra artık görünüm olumlu oldu. Bir de Golden Cross'a gidiyor. Bir de Astor'a bakalım. Gerçekten çok benziyor grafik. Astor Enerji tepelerden geçen tren çizgisi geçtikten sonra 89'da geçiyor. Hisse ne kadar gidiyor? Zirveye yani şu anki fiyatlara kadar %37 yükselmiş. 70 günde yaklaşık. Alfas'a bakalım. Alfas o mavi çizgiden sonra ne kadar gitmiş? Şu anda %27 gitmiş. Alfas'ta görünüm olumlu arkadaşlar. %3.6'da bugün yükselmiş. 76 TL 9 kuruştan kapatmış. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizler istediğiniz şirkete istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Bakalım başka hangi haber var? Arçelik'in kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili SPK'ya bir başvuru haberi var. Dün başvurmuşlar. Yapılan açıklama bir güncelleme. SPK başvuru tarihi alanı eklenmiş. Bunu sizlerle paylaşmıştım. Şimdi haberde bir güncelleme yapmışlar. 1,5 milyar TL Arçelik sermaye tavanını artıracak. Yani sermaye tavanı 1,5 milyardan 3 milyara çıkacak. %100 oranında kayıtlı sermaye tavanı artırımı. Dün de SPK'ya başvuru yapılmış. Bu tarihi ekleyerek haberi yeniden paylaştı Arçelik. Bir de Arçelik'e bakalım. Arçelik bugün nasıl fiyatlanıyor? Fibonacci'ye göre destekte 127.70. Bakın Arçelik'in kritik seviyesi şurasıydı. Buranın üstünde kalıcı olunmadı arkadaşlar. 147.90.
Burayı geçemedi. Yani geçti ama kalıcı olunmadı. Buradan tekrar düşüş yaşadı. 152'lerden düşmüş. 200 günlük ortalama 154.90, 50 günlük dönüyor ama tam anlamıyla daha yukarı yönünü çevirmedi. Arçelik'te zirve 196 TL. Şu anda 129,5 TL'den fiyatlanıyor ama kritik seviyesi şu mavi çizgi arkadaşlar, 147 bandından geçiyor. Daha önce orayı çizmiştik. Oranın üstünde kalıcı olamadı ise 152'lerden yönünü aşağı çevirdi. Fibonacci'ye göre destek de şu anda 127 TL Fibonacci desteği. Yani şu üst kanal yıllardan beri süre gelen bir kanaldı arkadaşlar Arçelik'te. Artık alt kanala düştü ise eski zirvesini Arçelik'in yeniden görmesi için yükselmesi gereken %53 bir mesafe var. Peker Gayrimenkul'ün da bedelli sermaye artırım kararı var. Nakit sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Burada 2,5 milyar sermaye 5 milyar olacak. Bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hak kullanım oranı %100. Rüçhan hak kullanım tutarı da 2,5 milyar TL. Satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklama yokmuş arkadaşlar. Yönetim kurulumuz, şirket yönetim kurulu 16 Ocak 2025 tarihinde toplanıyor ve böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek arkadaşlar. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırım kararı aldı. Peker Gayrimenkul de son bir yılda herhalde en fazla düşen hisselerden biriydi arkadaşlar. Düşüşü görüyorsunuz. Hisse 10 TL'lerden ne kadar düştü? 1'lere kadar düştü arkadaşlar. 10 TL ne zaman? Şubat 2024. 10 TL hisse 1'lere kadar düşmüş. İnanılmaz bir düşüş oldu. Yani çok ciddi bir yükseliş olmuştu. Bu yükselişin de düşüşü çok feci olmuş arkadaşlar. Hisseyi bayağı bir düşürmüşler. Evet, son haber Peker Gayrimenkul'ün haberi olsun arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiğim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.